Apo'yla Son Tango. Yazar Nur Batur. Türkiye 100. yılın sabahına nasıl uyanacak? Demokrasisiyle Orta Doğu için gerçek bir model mi olacak, yoksa kan gölünde boğulup parçalanacak mı? Orta Doğu'da harita yeniden çiziliyor. Kürtler için yeni bir dünya kurulmaya başladı. Türkiye kanlı kavgada kritik bir yol kavşağına geldi. Geçmişten ders almayan halklar geleceği aydınlatamazlar. Herkesin kendi dersini alması için yazdım. Artık dağların gençlere mezar olmaması için. Geleceğe umutla bakmak için. Bitsin artık bu kan davası. Virgilius'un Ölümü. Yazar Hermann Broch. Virgilius'un Ölümü, 20. yüzyılın en büyük yazarlarından Avusturyalı yazar Hermann Broch'un başyapıtıdır ve neredeyse çevrilemezliğiyle ünlüdür. Ahmet Cemal tarafından yaklaşık 40 yıllık bir çalışma sonucu Türkçe'ye çevrilen eser, Almanca orijinal metninde 18 satırlık tek bir cümleyle açılıyor. Ahmet Cemal'in çevirisini tamamlayabildiği takdirde kendini çevirmen sayacağını ifade ettiği eser, roman türünün başyapıtlarından biridir. Çıngıraklı Deve. Yazar Samet Behrengi. Latif, anne babası ve kardeşleriyle birlikte küçük bir kasabada yaşamaktadır. Ailesini geçindirmekte güçlük çeken babası, Latif'i de yanına alarak büyük bir kente, Tahran'a gider. Günün birinde bir oyuncakçı dükkanının önünde gördüğü çıngıraklı bir deveye hayran kalan Latif, o kocaman, şirin deveye sahip olmanın hayalini kurar ve dükkanın önünden ayrılmaz olur. Ancak aynı deveyi beğenen başka çocuklar da vardır. Çıngıraklı deve sonunda kimin olacaktır acaba? 1930 Yalancı Bahar. Yazar Zekeriya Yıldız. Genç Cumhuriyetin cumhuru unuttuğu, toplumun içindeki her farklılığı tehlike olarak algıladığı bir dönem. Takrir-i Sükûn, İstiklâl Mahkemeleri, idamlar, sürgünler, her türden farklı düşünceye, inanışa ve yaşayışa karşı geliştirilen baskıcı ve yasakçı düzenlemeler. Ve bir gün bir talimatla yeni bir parti kuruluyor. Serbest Cumhuriyet Fırkası. Bu partinin kuruluş haberi bir bahar müjdesi gibi geliyor insanlara. Tek parti zulmünün son bulacağını umarak coşkuyla koşuyorlar Serbest Fırkanın ardından. Sonra anlaşılıyor ki bu gelen bahar değilmiş. 1930 Yalancı Bahar işte bu hazin günlerin romanı. Varlık Tutulması, Sartre Tiyatrosu'nda Varlık ve Hiçlik. Yazar Ahmet Bozkurt. Varlık Tutulması, Sartre'nin varoluş felsefesini odağına alarak ilerleyen varoluşçu tiyatro üzerine yapılmış ilk kapsamlı çalışmadır. Elinizdeki kitabın ana eksenini varlık ve hiçlik düşüncesi oluşturmaktadır. Jean-Paul Sartre'nin varoluşluk felsefesindeki varlık katmanları eşliğinde onun tiyatro oyunlarında bu kavramların ele alınış biçimlerini eleştirel bir perspektiften kendi tekilliği içerisinde konumlandırarak olası tüm yorumlara bir parantez açma niyeti taşımaktadır.
Kurtlar Hanedanı. Yazar Hilary Mantel. Yaşayan en büyük yazarlardan kabul edilen Hilary Mantel'ın 16. yüzyıl İngiltere'sinde geçen politika, aşk ve psikolojik analizlerle dolu, okuru klasik ve kusursuz bir edebiyat şölenine davet eden Thomas Cromwell üçlemesinin ilk kitabı Kurtlar Hanedanı 2009 yılında bu ödülü aldığında Mantel'ın edebiyat dünyasındaki yeri daha da sağlamlaşmıştı. Kral 8. Henry'nin sarayında güçlü genel sekreter Thomas Cromwell'in yükselişi ve düşüşü ekseninde kurulu hikaye, yazarın ustalığını her satırda gözler önüne seriyor.
Oto Eksper. İkinci elde içiniz rahat.